Siyaset e, gündemi de tabii hareketli ama ekonomide de ard arda e, çok veri geldi.
Evet, e,
E, dünden beri o kadar çok veri var ki aslında.
ben müsaade edersen sözünüzü keserek şunu söyleyeyim. Bir kere hayırlı cumalar dileyelim.
Hı hı.
E, dün e, hakikaten bir anda altı tane istatistiği, dün biliyorsunuz onuncu ayın onuncu günündeydik. Saat on itibariyle onuncu ayın onuncu gününde saat onda TÜİK evet altı tane istatistik yayınladı.
Şaka gibi hocam.
Bu istatistikler e, bir, iki tanesi özellikle gelir dağılımı ile ilgili düzeltilmiş istatistiklerdi ama altı tane istatistik yakın zamanda ben hatırlamıyorum bu kadar aynı saatte yayınlanan.
Yani bizim bu verilerin içerisinde, bu istatistiklerin içerisinde tabii en çok önemsediğimiz büyü, e, yani büyümenin öncü göstergesi ve faizin etkisini net bir şekilde görebilmemiz açısından e, sanayi üretim endeksi ve işsizlik verisiydi. İşsizlik tarafında gerileme var. E, yani Haziran iki bin yirmi üçten bu yana, değil mi? Haziran iki bin yirmi üçten bu yana sıkı para politikası uyguluyoruz ve buna rağmen ve enflasyonu da düşürüyoruz. Ve böyle bir ortamda işsizliği biz hala e, yani çift hanelere ulaşmadan hala dokuzun altında tutabiliyoruz ve geriletebiliyoruz. Hatırlıyor musunuz ee, Ali Bey, ilk ekonomi yönetiminde bu değişiklik olduğunda ve politika değişikliği olduğunda yani ne olursa başarılı olur demiştiniz bu ekonomi yönetimi için. Ben de size demiştim ki yani enflasyonu düşürüp aynı zamanda da işsizliği yükseltmezlerse, işsizlik yükselmezse bu bir başarıdır demiştim. Ve gerçekten de şu ana kadar, yani ilerleyen aylarda bu devam eder mi etmez mi bilmiyoruz. Ama şu ana kadar bir buçuk yıllık süreçte yüksek faiz sürecinde ve enflasyonun düşmesine rağmen işsizlik hala gerilemeye devam ediyor. sekiz buçuk seviyesine geriledi. Önce buradan başlayalım isterseniz hocam. Yani bu sıkı para politikasına rağmen biz işsizlikte bu başarıyı nasıl elde ettik?
Olur. Evet, şimdi ondan evvel müsaade ederseniz Ali abi buradayken bir Almanca biraz paralayalım.
Para.
Biliyorsunuz Nacht der langen Messer diye bir şey vardır. Uzun bıçakların gecesi. bin dokuz yüz otuzlu yıllar, otuz dörttedir galiba. Ee, bu Hitler daha iktidara gelmeden ama yani Hitler iktidara yeni dönemi e, Nazilerin bir iç e, hesaplaşmasıdır. E, ama bu, bu uzun bıçakların gecesi böyle zaman zaman kullanılır. Yani ne, ne için kullanılır? Hani bir şey öne çıkarsa o akşam, tövbe estağfurullah, o gece e, katliam öne çıkmıştı. Ama böyle bir şey öne çıkarsa mesela bir anda bakıyorsunuz aynı gün yirmi iki tane temsil oluyor. otuz iki tane yarışma oluyor mesela olimpiyatlarda veya bir festivalde. O zaman or- oradan da işte e, bugün festival gecesi, e, dün içinde ben istatistiklerin günü diye e, başlık attım. E, şimdi hakikaten dediğiniz gibi altı parça istatistik yayınlandı. Bir kere bir söz daha söyleyeyim. İstatistikler gözyaşları kurumuş insanlardan ibarettir.
Yani bu konuştuğumuz rakamlar aslında insanlığa aittir ve insanları ilgilendirir. Dolayısıyla biz işsizlik, gelir dağılımı, sanayi üretiminde daralma vesaire gibi konuşurken aslında insan öyküsünü anlatıyoruz. E, işsizlikle başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz e, işsizlik e, şeyleri, oranları e, esasen e, son dönemin e, iyileş, iyileşme gösteren tablosuna paralel bir seyir izliyor. Yani sinyal etkisi bakımından manşete baktığınızda sizin de vurguladığınız olumlu hava tını devam ediyor. Orta vadeli program hedefleri çerçevesinde kalmış bir işsizlik var. Fakat e, Ağustos ayına ait, diğer verilerin çoğu da Ağustos ayına ait. Biz bunlara istatistik biliminde sonradan gelen veri diyoruz. Hı hı. Ve tıpkı biraz evvel söylediğimiz istatistikle ilgili e, özdeyişe e, paralel olarak olmuşla ölmüş konusunda bir çare bul- bulmak veya yapmak mümkün değil. Bir şey yapmak mümkün değil biliyorsunuz. E, dolayısıyla bunlar geride kalmış rakamlar. Fakat iyiye doğru gidişi gösteriyor. Bizim için önemli olan bu tespitlerin yapılmasından sonra bundan sonraki gidişatın nasıl olacağına dair daha sağlam kestirimler yapmak. Şimdi e, o zaman şöyle diyelim. E, Ağustos ayına ait işsizlik rakamları şunu gösteriyor. İşsizlik yüzde sıfır nokta üçlük bir iniş e, oranıyla e, iki haneli e, manşetlerden uzakta kalmaya, düşük kalmaya devam ediyor. Sinyal etkisi bakımından olumlu nokta devam ediyor. Ancak alt kırımlara baktığımızda bundan sonraki özellikle yılın son çeyreği ve önümüzdeki ilk e, yılın ilk iki çeyreği söz konusu olduğunda biraz e, iki haneye doğru çıkabilecek ya da şöyle diyelim bu olumlu gelişmeyi devam ettirebilecek nefesin daraldığına dair bazı yakından izlememiz gereken unsurlar var. Bunların başında onlara bakalım.
Bu alt kırılımları aslında o sinyali veriyor hocam.
Evet, onu veriyor. Ben de çok güzel söylediniz. Alt kırımları onu veriyor. Bir kere bir takım yapısal çarpıklıklar var istihdamda. Bunların düzeltilmesi lazım. Bunlardan bir tanesi, e, dikkat ederseniz sekiz buçuktan bahsediyoruz. Bu sıfır nokta üçlük bir gerileme. Ama sevgili Semra, e, erkeklerde bu yüzde yedi. Sırf erkekler olsa yüzde yedi Ali abi. Fakat kadınlarımızı da katarsak on bir nokta dört. Dolayısıyla kadınlarda neredeyse yüzde elli oranında işsizlik oranı daha yüksek veya zecri bir tablo ortaya koyuyor. Gene istihdam oranı bakımından yüzde kırk dokuz nokta yedilik bir örneğimiz var. Par prensip Türkiye gibi büyüme iddiasında olan, kalkınma mücadelesinde ve sevdasında olan bir ülkede iş gücüne katılma oranının daha fazla olması lazım. Yani daha fazla insanın E, katma değer üretimine aktif olarak katılması lazım. Sebepleri nedir, nasıl yapılır? Mesela sosyal yardımlar bunu engeller mi? Bu gibi konuların çalışılması gerekiyor ama bakın burada da şu var. Çok enteresan, aynı şekilde orantısı, dengesizlik burada da var. E, aslında e, bu e, kadınlar için istihdam oranı yüzde otuz iki nokta altı, erkekler için altmış yedi nokta bir. Gene dikkat ederseniz iki misli, yani e, işsizlik, e, istihdam oranının üçte birini sadece kadınlar oluşturuyor, üçte ikisini kabaca erkekler oluşturuyor. Buranın, bunun mümkün olduğu kadar e, kadınlara iş imkanı sağlayacak. Bu da çok önemli. Başta kreş ve çocuk bakım destek hizmetleri olmak üzere e, yeniden yapılanmayı ve zihniyet değişikliğini gerektiriyor. İş gücüne katılım oranında düşüş var.
Orada
sıfır nokta bir bile olsa.
evet.
Bu eğilim iyi bir eğilim değil. Çünkü e, netice itibariyle biz sürekli bir yükselme isteriz. Hı hı. Burada bir kırılma var. E, genç nüfusun e, işsizlik oranında gene sıfır nokta birlik bir artış var. on altı buçuk. Bunun da on beşin altına çekilmesi lazım. Bir başparmak kuralı göre genç nüfus işsizliği on beşin üstüne çıkarsa kırmızı bölgeye girmiş olursun. Çünkü birdenbire biliyorsunuz İspanya'da, Portekiz'de bunları yaşadık. Hop diye kontrolden çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Hele e, hayır, e, sosyal olarak da çıkar ama e, iş, genel olarak işsizlikte bozulma, e, istihdam oranında bozulma gelirse en çok gençlere vurur.
Sosyal olarak mı? Evet.
O bakımdan söylüyorum. Bir de e, atıl veya genişletilmiş istihdam oranı bakımından yirmi yedinin üzerinde e, pandemiden beri e, en zecri tablo. E, yani çalışmak isterken çalışmayan, çalışacak durumdayken iş aramaktan vazgeçmiş, havluyu atmış şeyler.
Atıl istihdam oranı ne hocam?
Çünkü buradakiler iş arayan ve belirli bir müddet sonra iş bulamayanların tablosu. Hı hı. Adam tamamen ben yardımlarla geçinirim, ben fakfukla, eskiden fakfuk vardı biliyorsunuz, fakir fukara fonu, fakfuk fonu, işte fakir fukara fonu. Şimdi onun modern versiyonları var. on üç milyon kişiye ulaşıyor. Ee, onunla geçinirim vesaire de, diyorsa, kayıt dışında kalırım ki oradan kazanç sağlarım diyorsa, e, o zaman e, tabii tablonun dışına çıkmış oluyor. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. İşsizliğin e, güçlü sinyal etkisi, yani olumlu sinyal etkisi devam etmekle beraber alt kırımlara baktığınızda, ki bu Ağustos'tur, Eylül dahil olmak üzere Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve önümüzdeki dönemlerde bu tablonun iyiye gitme ihtimalinden ziyade gerileme ihtimali var. Hemen vakit geçirmeden ikinci sanayi üretim endeksine de bakalım.
Oraya geçmeden önce hocam aslında tam da sizin söylediğinizle ilgili, yani bu, bu çıkarımı neye göre yapıyorsunuz aslında?
Tabii, tabii. Tamam.
Şurada istihdam verilerine baktığımızda aylık bazlı değişime baktığımızda burası bize veriyor.
Evet. Evet.
İstihdamda aylık bazdaki farka baktığımızda toplamda yetmiş sekiz bin kişilik bir artış var.
Evet.
Sadece bir ayda istihdamda.
Evet.
Fakat Erkeklerde kırk sekiz bin kişilik bir düşüş var.
Düşüş var.
Yani istihdam piyasasında kırk sekiz bin kişilik erkeklerde azalma olmuş.
Bravo.
Kadınlarda ise yüz yirmi altı binlik artış var.
Evet.
Yani kadın istihdamındaki artış bizim totalde istihdamımızı yukarı çekmiş ve işsizlik oranımızı aşağı çekmiş.
Tabii.
E bu, bu ne demek? Şimdi biz keşke şu...
Bu o momentumun kaybedildiğini gösteriyor.
Yani ben yine bu küçük bir şeyi e, hatırlatma yapmak isterim. Biz bu verilerden birkaç, e, bir sene öncesine kadar aslında e, sektörel olarak değişimi de görüyorduk. Artık o sektörel değişimi göremiyoruz.
Maalesef göremiyoruz.
Yani şu veriyi biz baktığımızda bu istihdam artışı hizmetten mi
Nerede?
Evet.
kaynaklanmış, inşaattan mı kaynaklanmış, sanayiden mi kaynaklanmış?
Kazançlar ve kayıplar nereden? Evet.
Evet, onu görüyorduk. Dolayısıyla da e, ona göre de bir okuma yapıyorduk. Çünkü sanayi verisiyle çelişiyor.
Bra- aynen.
Sanayide hem yıllık hem aylık e, düşüş var.
Bravo. Evet.
İşsizlik tarafında da düşüş var. Yani birbiriyle uyumlu değil.
Evet.
Hizmetler sektöründen kaynaklanan bir artış olduğunu ben düşünüyorum.
Bir de Ağustos biliyorsunuz, onu söylemeyi unuttum.
Böyle.
Ağustos özellikle turizmde peak aydır, zirve aydır.
Evet, zaten turizmin canlı olduğu bir dönem.
Yani onu da unutmamak lazım. O bakımdan e, ben bu noktayı vurguladım.
Evet.
Bence çok önemli. Tabii vakit sınırı bakımından daha başka alt kırımlarda var. Fakat ben müsaade edersen hani o şeyleri söyledim.
Evet, şimdi sanayiye bakalım hocam.
Sanayiye bakalım.
Hızlıca, çünkü sanayide beş nokta üçlük daralma var yıllıkta.
Şimdi tabii
Aylıkta da bir nokta altılık daralma var.
bir nokta altılık. Ee, bir de Semra esas o aylıktaki daralmanın alt kırımlarına baktığında ara malında yüzde bir nokta üçlük, sermaye malında gene gerilemeler var.
Hı hı.
Yani bu neyi gösteriyor? E, biliyorsun e, sanayideki daralma bir iki üç ay sonraki e, piyasa koşullarında e, sanayi ürünlerine olan talebin azalacağına yönelik bir kestirim üzerine planlanır, programlanır. Dolayısıyla ara malında, yüz, ara malında da e, neredeyse manşete yakın bir nokta altıya yakın bir daralma olması e, sanayi kesimindeki kan kaybının e, en azından devam ettiğine dair önemli bir işaret. E, beş nokta üç yıllıkta e, gerçekten e, sanayideki kan kaybının e, devam ettiğini gösteriyor.
Peki bu biz tam bununla ilişkilendirip çok net sormuş olayım. E, faizin ne zaman ineceğini tartışıyoruz, ne zaman indirilmesi gerektiğini tartışıyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü sanayide bir sıkışma başladı. Yani bu veri bize bunu gösteriyor.
Evet.
O yüzden de Merkez Bankası faiz indirmeli diyenler var. Ama bir taraftan da enflasyon yine, yani yukarı yönlü riskleri hala mevcut. Böyle bir tabloda Merkez Bankası ne yapacak?
Evet.
Yani eğer yüksek faiz tablosu devam ederse bu sanayi tarafındaki daralmanın ilerleyen aylarda daha da sertleşme ihtimali var mı?
E, el, elbette var. Çünkü sanayide böyle bir patern vardır. Sanayi hep iki ay sonrası, üç ay sonrasını düşünerek üretim yaptığı için hatırlarsan geçtiğimiz şeylere P M I endeksleri, hı hı. kapasite kullanım oranlarına baktığımızda da biz buna çapraz okuma diyoruz. Yani istatistiklerde çapraz okuma. Bu çapraz okumalar çerçevesinde sanayide o bakımdan böyle bir ifade kullandım. Kan kaybının süreceğine dair daha kuvvetli bir eğilim var. Yani bunu tabii kestirmek mümkün değil fakat sıkılaş zaten ama Par prensip bir ilke olarak sıkılaştırıcı politikalar sanayi üretimi e, şeyine, sanayi üretiminin artışına e, ket vuran politikalardır. Hı.
Hocam ihracat nasıl artıyor o zaman sanayiye ket vuruyorsa?
Tıpkı dezenflasyon. İhracatta reel artıştan bahsetmek mümkün değil çünkü ithalat da arttığı için tüketim mallarında e,
Hı.
Sana, ama sanayideki daralma, sonuçta sanayi devam ediyor.
da sana devam ediyor.
Miktarı bir önceki yıla göre daralmış oluyor.
Önce
O yüzden de ihracat devam ediyor.
Daraldı. Yani tamamen bir durma yok. Onun için kan kaybı diyorum.
Ya.
Allah'a şükür ayakta sanayimiz. E, fakat mesela yeni yatırım, e, onun için de biliyorsunuz teşvik mekanizması yeniden düzenleniyor, devreye alınıyor.
Hocam bir tek şunun için araya girdim.
Yani bu... Estağfurullah.
<clears throat> Genelde şöyle bir trend var çünkü. Diyorsun ki un ihracatında bir numarayız ama buğday ithal ediyoruz ya falan.
İşte onun da ilişkili zaten. Biz işliyoruz.
Yani
Dünyanın en önemli e, değirmen e, sektörüne
Evet. Peki.
evet, katma değerli iş yapıyorsun.
sahip ülkesiyiz.
Tabii.
Şimdi diyorsun ki işte e, SİHA'lar, MİHA'lar işte dünyada bilmem ne ama onlar maket uçak işte e, şeyde A V M'lerde satılıyor, joystickle oynanıyor falan. Yani şöyle bir trend var. E, işte ona, ona o bir anda kendime öyle bir şeyin içinde hissettim yani. O öyle oluyor ama bunun alt kırımlarına baktığın zaman işte öyle gözükmüyor, bunun ileride bilmem. Yani <clears throat> ben bazı televizyon kanallarını izlediğim zaman diyorum ki tamam bitmiş ya, bu yakında konkor şey ilan edecek, moratorium ilan edecek herhalde Türkiye. Yani anlatabiliyor muyum?
Türkiye hiçbir zaman o noktaya gelmedi, gelmez.
Ya, ya ama şunu da bakın, e, e, niyet, niyet,
He?
Türkiye hiçbir zaman o noktaya gelmedi,
ta, tabii bakın
Gelmez
gelmez de.
şunu vurgulamakta fayda var.
de tabii canım.
Niyet halis olunca e, daha iyi olabilmesi ve e, mevcut bazı risk oranlarını minimize edip avantajları maksimize etmek bakımından yapıcı eleştirileri ortaya koymak durumundayız.
Bu şüphesiz.
E, onun dışında sadece yüzeysel bir, hayır yok yok, yüzeysel
Hayır, sana, mesela sanayi sanayi üretiminde Semra Hanım'ın ve sizin de tespit ettiğiniz gibi yani tamam böyle bir dalgalanma var.
bu
Tamam ama bunun sonucu işte bak mesela şeye tam yansımıyor. O iş
Ama
ama geciken şeylerde bakın e, ekonomide bazı şeyler sonradan gelir derdik istatistikler.
devam ediyor. Doğru, doğru, doğru.
Gecikme etkisi var. Şunu vurgulamakta fayda var. Müsaade ederseniz e, sanayi ve alt sektör imalat niye önemli? Çünkü sürdürülebilir, öngörülebilir, sağlam, robüst bir kalkınmanın omurgasını sanayiden gelen e, enerjiyle ortaya koymak zorundayız. Basit bir örnek vereyim. Komşumuz Yunanistan. E, tabii bizle cesameti, potansiyeli asla tartışılamaz ama netice itibariyle sanayi altyapısı olmadığı için hizmetlere bağlı ve dikkat ederseniz geçtiğimiz dönemde e, burada çok büyük sıkıntılar yaşadı. Yani dünya konjonktürüne çok daha göbekten bağlı. E, netice itibariyle dünya piyasalarına sunulacak, sunacak bir sanayi ürünü yok.
E, nesi var? İşte turizmi var, hizmetler sektörü var, ağırlıklı bu. Dolayısıyla bir savaş oluyor, harp olsa, darp olsa, uluslararası e, mobilite azalsa birdenbire böyle bir şey ortaya çıkıyor. Onun için nefesi geniş ve böyle fit bir koşucu olmak daha iyi değil mi? Fit koşucu olmak istiyorsanız e, büyümenizin önemli bir kısmının imalattan, sanayiden gelmesi lazım. Bakın bir paralel şey, bir üçüncü şeyden çok kısa bahsedeceğim ondan. İnşaat Maliyet Endeksi biliyorsunuz sevgili Semra. Orada da üç parça işimiz var. Birleşik İnşaat Maliyet Endeksi, Bina Maliyet Endeksi, bina inşaatının yani bina inşa etmenin maliyet endeksi, bir de bina dışı inşaat maliyet endeksi var. Bunların hepsinde yüzde bir buçuklara yakın aylık, yüzde kırklara aşan yıllık artış var. Yani inşaat maliyetlerindeki artış, hatta ben makalede böyle ünlemi koydum, istikrarlı biçimde artmaya devam ediyor. Bunun riski ne Ali abi? Burada şu var. Bu bir kere daha bize bu inşaat sektörünün Türkiye ekonomisindeki ve Türkiye'nin büyümesindeki yerini, statüsünü, oynayacağı rolü sorgulama imkanını veya ihtimalini bize getiriyor. Aksi takdirde şöyle bir şey olur. Erken sanayisizleşme dediğimiz değerli Şevket Pamuk Hoca'nın da ifade ettiği, iktisat tarihçisidir biliyorsunuz. Çok değerli bir meslektaşımızdır. İnşaatın önünü çok açarsanız canlandırıcı etki ve tonik etkisi yapar ama erken sanayisizleşme gibi bir duruma da yol açar. İşte onun için hani siz de demin çok güzel söylediniz. Öyle ama böyle. Çünkü ekonomi böyle. Sanayinin önünü açarsan inşaatın önünü tıkarsın. İnşaatın önünü açarsan sanayiyle nerede kesiştiğine bakarsın. Asgari ücreti çok arttırırsan ücretleri memnun edersin ama ekonomide diğer dengeleri bozarsın.
Maliyeti.
E, dolayısıyla işin esası bu.